Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün deneme bonusu veren iki site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Bugünkü siteler az bilindik siteler olacak. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 500 TL nakit deneme bonusu veriyor. Bu bonusu spor, slot ya da canlı gazinoda kullanabiliyorsunuz. Spor oynayacaksanız tekli kuponlarda 1.80 orandan, kombinelerde ise her bir maçın minimum 1.50 ve üzeri olması gerekiyor. Slot oynayacaksanız da sadece Pragmatic Play'in slot oyunlarında geçerli. Free spin satın alımı serbest. Sadece maksimum 500 TL'ye kadar free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusuyla 5000 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız onu anlatmak istiyorum. İlk olarak kayıt olurken 500 TL deneme bonusu istiyorum butonu var. Onu aktif etmeniz lazım. Ardından üyeliğinizi açınca profilinizden numaranızı doğrulamanız lazım. Numaranızı doğruladıktan sonra deneme bonusu otomatik olarak hesabınıza aktarılıyor. Bu kadar basit. Sitenin adı Ligobet. Güncel giriş adresi de 847. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 300 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu ister spor isterseniz de kazino alanında kullanabiliyorsunuz. Hangi alanda oynamak istiyorsanız o alanda almanız lazım. Eğer kazinoda oynayacaksanız bonusun çekilebilir bakiyeye dönüşebilmesi için 5 katı kadar çevrim şartı var. Eğer sporda oynayacaksanız da kombine kuponlarda minimum 3.60 oran ile kombine bahisi yapmanız lazım. Sadece futbol ve basketbol alanında geçerli. Deneme bonusuyla 1500 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de 300 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bonusu aktif etmek için profilinizdeki bonuslarım kısmından bonuslu oyna seçeneğini aktif ederek kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Sitenin adı BetBay. Güncel giriş adresi de 667. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.